İstanbul'da onlarca gelin ve damat sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi iki tarihini seçti, nikah masasına oturdu. Bu tarihin özel bir anlamı olduğuna inananlar aylar öncesinden başvurularını yaptı. Nikah salonları sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi iki yoğunluğu yaşadı.
Anlamlı olduğunu düşünerekten hani sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi iki olaraktan güzel bir hayatımızın içerisinde bir an olarak kalır diye düşündüm. Bu da hatırlanması kolay, güzel bir şey. Daha iyi olduğumuz için yani on gün sonra düğünümüz var zaten.
sıfır iki sıfır iki manası sonsuz sürecek aşkın başlangıcı.
Nikah görüntüleri İstanbul Küçükçekmece ve Pendik'ten. Çiftlerin nikahı yarım saat aralarla kıyıldı.
Hanımefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sonunda da bir yuva kurmaya karar verdik doğal olarak. Bunun da en iyi e, tarihi olarak birbirine yakın tarihler, hepimizin de aklında kalabileceği bir tarihi seçtik.
Çok mutluyuz. Ailemizle birlikte geldik. Onlar da yalnız bırakmadı bizleri.
İlelebet huzurlu ve sağlıklı olması dileğiyle hepimiz için, herkes için inşallah.
Evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Çiftler özel olduğuna inandıkları tarihte dünya evine girmenin mutluluğunu yaşadı.